Need for Speed Unbound'un yeni bölümünde efsane Need for Speed Most Wanted'ın efsane Blacklist'inin 11. sırasına geldik sevgili dostlar. 11. sırada bulunan Big Lou'nun Mitsubishi Eclipse aracıyla S Plus seviyesindeki yarışlara gireceğiz. Bu aracı S Plus yapmak durumunda kaldım. Çünkü S Class'ta istediğim değerleri bir türlü tutturamadığım için bu araçla S Plus'ta challenge tarzında bir deneyimimiz olacak bugün. Yani şöyle ki acaba S Plus'ta Mitsubishi Eclipse ile yarış kazanabilir miyiz? Challenge'ı olacak aynı zamanda. Umarım güzel bir bölüm çıkartmayı başarırız. Sözü fazla uzatmadan hemen atıyorum kendimi sokağa. Aracı inceleyip ondan sonrasında gidelim yarış meydanlarına. Tabi hemen öncesinde Big Lou'nun 2005 yılındaki Mitsubishi Eclipse aracıyla yapmış olduğu performansını kısaca bir hatırlayalım. Hadi bakalım gidelim. Evet sevgili dostlar, çıktık sokağa. Aracı şöyle bir sağdan soldan önden arkadan inceleyip dış kaplamasının vesaire nasıl göründüğüne de bir bakıp hemen kendimi atıyorum yarış alanına doğru. Tabii öncelikle aracı çalıştırıp motor sesini dinlemezsek olmaz. Egzoz sesine falan da bir bakalım güzelce. Egzoz ve motor sesi önden ve arkadan, yandan, sağdan, soldan böyle duyuluyor. Şimdi Astral Kedi burnout'unu yapıp yarış alanına doğru gidiyoruz. Hadi bakalım. 3, 2, 1, ateş! Bu arada yarış alanını pinlemeyi unutmuşum. Neyse, sıkıntı yok. S Plus'ta çok böyle aman aman performans sergileyecek bir durumu yok aracın. Bu arada onu baştan söyleyeyim. Değerlerimiz standart bir S Plus aracına göre bayağı yetersiz gibi görünüyor ama yine de ne yapacağız? Elimizden gelenin en iyisini yapıp en güzel yarışları çıkartmaya çalışacağız. Bu arada yol haritası açmadan tek seferde yolu bulmayı da başardık. <laughs> Lakeshore artık kendi evimiz gibi olmaya başladı ya. Başladısı çok oldu bile yani.
Şöyle S Plus'ta tek turlu bir yarış. Ne varmış burada? Endgame. Endgame için hemen davet gönderiyorum. Üçlü playlist yapmak istemiyorum bu sefer. Tek turlu bir yarışta neler yapabilirsek yapacağız artık. Videonun sonunda da her zaman olduğu gibi bu aracın S Plus performansını sergilemesi için yapmış olduğum bütün ayarlamaları da size göstereceğim. Hiçbir yere ayrılmayın. Umarım yarışımız da güzel olur. Bir kişi geldi bile. Teke tek yarışacağız. İnşallah yarışın sonuna kadar rakibimiz de bize eşlik etmeye devam eder ki videoyu da tekrar tekrar yenilemek zorunda kalmayız. Rakip Evija aldı arkadaşlar. Yani bir tık korkutucu. Evija bayağı sıkıntı. Muhtemelen ben yarışın %70'lerinde falanken adam yarışı bitirecek diye düşünüyorum ama hayırlısı olsun ya. Korna morna çalma şimdi, dur bana. Al. Miyav. Bayağı korna basmayı seven bir rakibimiz var galiba. Aman diyeyim. Virajı alamadım. Ufak tefek sıkıntılar olacaktır tabi. Al sana da kalp. Bu galiba benim oyun oynamayı bilmediğimi falan düşünüyor. Ama bilmiyor ki biz burada çok ulvi bir görev üzere toplanmış bulunuyoruz. <laughs> Şu virajda patlamadan dönebilir miyiz acaba? Döndük bile. Ya tamam dostum, bak sevgi gösterini anlayabiliyorum. Ama şu anda sence de biraz yarışa odaklanmamız gerekmiyor mu? S Plus seviyesinde Mitsubishi Eclipse Lotus Evija'ya karşı adam ne iştir ki hiç kaza bile yapmadı. Ben bir tık kaza yapar falan diye güveniyordum ama yani herhalde Lotus Evija'ya karşı yarışı kazanamazsak da ayıp etmiş olmayız değil mi? Niye uçtu bu araba? Bu araba niye uçtu abi? Aa ne güzel gidiyorduk oysa ki, bak yarışın ta %25'lerini geçmişiz. Şimdi kaza yapmanın sırası mıydı hiç? Yani bir şey söyleyeyim mi? Aslında keyifli gibi görünüyor he. Lan NPC. Rakiple aramızda 750 metre var. Bence gayet iyi gidiyoruz. Rakip bayağı bir yavaşladı. 500 metrelere düştü aradaki fark.
Ulan be. Pikaba çarpmayalım diye başımıza gelene bak. Aslında hiç kaza yapmadan ilerleyebilsek çok güzel olurdu da. Neyse artık. Elimizden geldiğince yardırmaya devam. Araca çok değişik ayarlar yaptım bu arada. Böyle grip lastiği falan taktım. %100 mü ne gribe falan çektim. Ona rağmen drift falan da yapabiliyor. Enteresan enteresan şeyler. Ah ah ah. Rakibi de bayağı yakalamıştık halbuki. Ama bu otobanda artık işimiz bayağı bir zor. Gördüğünüz gibi aradaki fark yine açılıyor. %60'tayız. Hadi bakalım kazası belasız şu otobanı bitirelim. Yine 700 metrelere çıkmış aradaki fark. 3 tane mi kaza yaptık? Yanlış hatırlamıyorsam 3 kazayla Evican'ın 800 metre arkasındayız ona rağmen. 370-370 gidiyoruz. Aracın top speed'i zaten 375 kilometre ile sınırlı. Aradaki fark 800 metre, 900 metre oldu. 1 kilometre fark yiyeceğiz galiba. Hatta 1 kilometreyi de geçer bu fark. Kontrol kaybı yaşamadan güzel güzel ilerlemeye devam. Şu en pis yere geldik işte. En belalı yere geldik derken kontrol kaybı. Olur öyle şeyler. Rakiple aramızda 600 metre var. Ah ulan be. Aa, ne yapmış orada, bekliyor mu? <laughs> Ben bu olayı bu aralar çok yaşıyorum. <laughs> <laughs> Adam ittire ittire soktu abi. <laughs> O da farkında. Zaten yarışın kazananı bu arkadaş. SX ne ismini okuyamadım. Dur şimdi bakacağım hemen. SX Gelbox S isimli arkadaş. O zaten farkında. Yarışın kazananı zaten Lotus Evija. Güzel bir nezaket göstergesinde bulundu. Bu sefer finish'e girmeyeceğim diye ısrar etmedim. Teşekkür ediyorum rakibe güzel yarışından dolayı. Çok temiz yarıştı. Güzel oyun oynadı. Bir de şöyle bir Lighting VC Thunder isimli bir yarış var. Burası için bir davet geldi. Bu yarışı yapalım. Rakipler görüyorsunuz Dodge Charger ve Porsche 911 GT3. Aa, bir tanesi daha Eclipse'e döndü. Çok güzel bir yarış olacak. İyi ki bu daveti kabul etmişim. Öncesinde bir yarış daha yaptım. O yarışta da Lotus Evija ile yarıştık. Onu koyar mıyım koymaz mıyım bilmiyorum ama o da çok güzel bir yarıştı. Lotus Evija tabii ki yendi beni. O ayrı bir mesele ama bakalım şimdi asıl konumuz burası. Eclipse, Eclipse'e karşı. Onun Eclipse'nin arka ışıklandırması niye o kadar güzel abi? Benimki niye o kadar güzel değildi, onunki o kadar güzel? Bir saniye pardon da yani. He. Hop pardon canım. Kalp. Senin motorunun sesi de bir farklı geliyor benim kulaklarıma. Niye? Ben şöyle sağdan gideyim. Kalp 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 aynen. Allah. Kalp kalp yol görüşümü kapattı. Evet öne geçtik. Vay be. Astral Kedi'nin... Ah! Alamadım virajı, alamadım virajı, alamadım. <laughs> Orayı almam lazımdı. Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şarjörlü eleman da güzel geliyor ha. Bu çocuk, bu adam Eclipse'i kullanmayı biliyor arkadaşlar. Ben onun kadar konuya vakıf değilim. Bakalım nereye kadar gideceğiz böyle kardeş kardeş. Abi çok iyi. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz ve şuradan bir sollayalım artık. Bir daha patlat Burst Nitro'yu.
Topla topla topla. Geliyor adam, geliyor geliyor. <laughs> Kaza yaptı. <laughs> Şarjörlü eleman yarışı terk etti galiba. Çok da fazla arayı açmasak mı ya? Sonra üzülüp yarışı terk ediyorlar da. Bence yetişir ya. Neden olmasın ki? Şu anda yarışın %30'unu geride bırakmayı başardık. Oh, NPC'ler sağlı sollu gelmeye devam ediyor karşılardan, marşılardan, sağdan, soldan bir yerlerden. Fren yapmaktan korkmamak gerekiyor bu arabayla, onu anladım. Rakiple aramızda 200 metre var. %40 olduk. Yani böyle standart araçlara karşı rekabet ettiğiniz zaman Eclipse kötü bir araç değil. Checkpoint'e giremedim aşırı fren yapmaktan dolayı. Ama gel gelelim ki karşınızda süper spor araçlar olduğu zaman tabii ne yazık ki yeterli kalmıyor. Onu da hatırlatayım tekrardan. Aradaki 400 metre farkı korumaya devam ediyoruz. 3,5 dakika olmuş. Süreye baktığımda toplamda %50'lik kısımda geride bıraktık. Şurada tünel girişi olacaktı. Doğru tahmin. Tamam, artık bir süre nitro kullanmasam da olur. Aradaki mesafe gayet güvenli diye düşünürken adam gelmiş bile 250 metre arkamıza. İyi geliyor, helal olsun. Ulan arkadaş, her virajda tam dönüş yapacağım yerde gerçekten bu NPC'leri karşıma çıkartmayı nasıl başarıyorsunuz? Büyük bir hayretle sizleri tebrik ediyorum sevgili oyun yapımcıları.
Son %30'a girdik. Ama ilk %50'ye göre buralar biraz daha fazla virajlı olduğu için tabi yarışı bitirmemiz 8 dakikayı geçecek gibi düşünüyorum. Şuradan bir uçuş. Güzel yere konduk. Tamam. Yapıştır nitroyu. Gir benzinliğe. Ufak tefek kaza çiziklerimiz vardı. Onları da tamir etmiş olduk arada. Of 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 of. İstanbul Boğaz Köprüsü trafiği gibi karşıdan gelenlere bak. Bu ne abi? Zaten şu viraj yeteri kadar zor değilmiş gibi. Bir de bu kadar trafik. Neyse ki iyi atlattık. Son %14'e girdik. Son %13. Ah NPC ah. Kocaman pick-up'ı almış altına. Daha gözünün önünü görmüyor. Pick-up süreceğim diye uğraşıyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Sürmeyi bilmiyorsan çıkma kardeşim ya. Geliyorsunuz ondan sonra kafa göz giriyorsunuz adama. Şuralarda bir yerlerde uçulan bir yer vardı. Orada her seferinde uçup karşısında bulunan eve giriyorum. Bakalım Eclipse'le aynı sıkıntıyı yaşayacak mıyız? Bu arada bu yarışta mıydı orası? Yok, bu yarışta değilmiş. O Kaizen'deydi galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. 4 dakika 44 saniyede bitirdik. Rakibimi bekliyorum. Geç geç. Geç geç. Mutlu oldum ya. <laughs> Arada sırada ben de yapıyorum arkadaşlar böyle iyilikler yani. Çok güzel yarıştı. Bu rakip de çok güzel yarıştı. Valla iki yarışın ikisini de koyacağım. Video biraz uzun olacak ama hatta koydum bile galiba. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi eğer ki olur da kullanmak istersiniz diye bu canavarın S Plus'taki az önce görmüş olduğunuz performansı sergilediği ayarları hemen sizlerle paylaşayım garaja gidip. Ondan sonra veda ederiz yavaş yavaş. Hadi bakalım, geçiyorum garaja.
Evet sevgili dostlar, performans kısmına geldim. Görmüş olduğunuz gibi bütün motorları deneye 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 en sondaki motorda karar kıldım S Plus için. 646 beygir güç üreten 3.5 litre V6 motor potansiyelde 752 beygire kadar yükseltilebiliyordu ki yapmış olduğumuz güçlendirmeler sonucunda 752 beygirin tamamını da elde etmiş olduk. Parçalar kısmına geldiğimiz zaman alttaki parçaların hepsi Elite. Gördüğünüz gibi Elite Root Supercharger, Elite Nitro, Elite Road Suspension, Elite fren balataları, Elite Road lastikleri, Elite Clutch, 7 ileri vites kutusu, Elite diferansiyel, Nitro Drift ve Nitro Grip özelliklerinden ibaret aracın bütün modifiye yapılandırması. Handling ayarlarımızda %80 grip, steering sensitivity ortada, downforce en yüksekte yani en sağ tarafta, traction control kapalı, drift girişi de yine gaz ve frene basacak şekilde kalıyor sevgili dostlar. Tüm bu yapılandırmaların sonucunda aracın 0-100 hızlanması 2.3 saniye, çeyrek mil mesafe süresi 9.6 saniye, top speed 375 km ile sınırlı. Ya çok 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 kötü değil, aman aman iyi de değil. Dediğim gibi Evija gibi, Regera gibi süper spor otomobillere karşı çok büyük bir şansı yok ama tabii her zaman iş sürücüde biter. O yüzden kararı size bırakıyorum sevgili dostlar. Bir Blacklist bölümünü daha geride bırakmış olduk. Need for Speed Unbound'da listenin 11. sırasında bulunan Big Lou'nun Custom Mitsubishi Eclipse aracıyla birlikte iki tane S Plus seviyesinde yarış çıkarttık ortaya. İkisi de bence çok eğlenceliydi. İkisi de çok keyifliydi. Umarım sizler de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki Blacklist aracımız listenin 10. sırasında bulunan Baron'un Porsche 718 Spyder aracıyla olacak sevgili dostlar. Kaçırmamak için videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Düşüncelerinizi de yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz her zaman olduğu gibi. O zaman sevgili dostlar, sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Astral Kedi kaçar.
Yollar bitti, yarış tamam. Astral hızda son bir selam. Pedal dipte, nitro patlar. Astral Kedi hep tırmalar. Geri gel, takipte kal. Yeni yarışlar, hız ve heyecan. Like bırak, abone ol. Sonraki düelloda yine burada ol.